Eşime yemek hazırladım, götürdüm, kapımı çektim, kilitledim, gittim. Geri dönüşte yedirdim eşimi, geri dönüşte döndüm ki itfaiye kapıda. Millet toplanmış, geldim, benim evim yani bir şeyden haberim yok. Komşuların yardımıyla söndürdüler itfaiyeciyle şeyle, işte halim bu. Benim ne bir gücüm var, ne halim var, ne bir şeyim var. Her şeye muhtacım. Eşimin hiçbir şeyimiz yok. Evim kira. Çıramı doğalgazımı yatıracağım, minnetsiz oturdum, kimseye bir zararım yoktu. Büyüklerimizden yardım bekleriz. Alırım, hiçbir şeyimiz yok. Ben nasıl edeceğim? Yardım sahipleri, hayır sahipleri bize yardım olsun. Yardımda bulunsunlar. Taş indireceğim boş daire var. Oraya merak ettim. Yavaş da gidin. Ne iş çalıştın? Yere vurmayın.